Merhabalar canlar. Uzun bir zamandan sonra sizin karşınızdayım. Biraz böyle perişan gibi gözükebilirim. Vallahi toparlanmaya çalışıyorum. Artık dedim ki çok yazdınız, çok yazanlar oldu. Abla neredesiniz, abla neredesiniz? Hadi bakalım bugün bir haftalık burç yorumlarınıza bakalım. Koçlar ve boğalardan başlayalım. Evet sevgili Koç burcu, hayatında e, hayal bile edemeyeceğin, olmazsa olmaz ya mümkün değil diyeceğin, kendi işini yapan bir Koç burcu beyiyseniz e, bir yükselme var. İşlerinizle ilgili büyük bir yükselme var. Kafa karıştıran bazı durumlar olmuş. Çelişkide kalmış olabilirsiniz. Hatta böyle işleriniz, kendi işini yapan bir Koç burcuysanız tamam bitti her şey, iflasın eşiğine geldim, ne yapacağım diye düşünürsün. Ama bir anda gelecek bir yardım, bir haberle tekrar ayağa kalkma durumun var. Bu haftan yoğun geçecek, koşuşturmalı geçecek. Bu hafta bir takım insanlarla görüşmen olacak. Belki yeni anlaşmalar, belki bir ortaklık teklifi bile gelebilir. Asan yeşermiş. Aslında çok şeyi başardın, çok şeyi de geride bıraktın. Bu arada fotoğraf gözükmesin benim küçüklüğüm. <laughs> Görmenizi istemiyorum. Babamın evinde olduğum için çocuklar maalesef bu odadayım. Abla neredesin diyen olursa. Evet, parayla ilgili sıkıntıya düşsen de güzel bir gelişme gözüküyor. Sevgili koçlar, hayatınızın değişimine hazır olun. Fikirlerinizde, duygularınızda net olun. Risk almaktan korkmayın. Güzel şeyler sizi bulacak diyebilirim kısa zamanda. Bu hafta e, ilişkilerinizi gözden geçirebilirsiniz. Devam edebilir ya da etmeyebilir. Bu konuda böyle biraz karmaşıklık, karmaşıklık var. E, gribal enfeksiyonlar, havalar malum dengesizleşti, başlayabilir. Vücut ağrıları başlayabilir. Bir de zorlu bir sınav, yani bir süreçten geçtiğini e, düşünüyorsan birazcık daha sabır, hafta sonuna kadar bir rahatlaman olacak. Ev değişikliği gündemde, ev alma, ev satma durumları, e, yeni bir ev alındıysa veya taşınıldıysa tadilatı, tamiratı, bunlarla uğraşma durumunuz söz konusu olacak. Aileden bir kadının, anne, abla, kardeş vesaire bir sıkıntısına da destek olmaya çalışabileceksiniz. Sevgili koç bayanları, e, al, albeniniz yüksek, e, birazcık sabır, çünkü çok sabırsız oluyorsunuz. Fakat e, Kırgınlıklarınızı artık sıraya dizmiş olabilirsiniz. Hayatınızda büyük bir değişim olacak. Kiminle görüşeceksin, kiminle görüşmeyeceksin. Artık tamamen sana kalmış diyebilirim. Evet, bu hafta ilişkilerde de aşkla ilgili bazı e, konular gündeme gelebilir. Sakin olun, mantıklı olun, hakkınızda hayırlısı olsun ve diş ağrılarına, diş eti sıkıntılarına dikkat etmenizi öneririm. Yeni bir döneme başladınız. Umut edin, dua edin bol bol. Gerisini zaten Rabbim yapar. Hadi bakalım, hepinize hayırlı haftalar diliyorum. Merhaba sevgili boğalar, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Haydi bakalım kartlarımız size neler söyleyecek. Şöyle kısa kısa bir geçelim çocuklar. Uzun uzun da ileride inşallah şu sıkıntılarımız tamamen bitince bakacağız. Hemen bir haber alıyorsun. Bir e, para konusunda bir tartışma yaşadığınız biri olabilir. Sevgili boğa beyleri veya boğa bayanları, <clears throat> eşiniz, <clears throat> arkadaşınız, ilişkide olduğunuz bir insan, aranızda bir para mevzusu olmuş olabilir. Destek olayım diye vermiş olabilirsin. Ama karşındaki insanın senin iyi niyetini kullandığını düşünüp ona göre de böyle bir hırslanma durumun var. Taşa saplı kılıcı çıkarıyorsun. Bu hafta sana biraz duygusal karmaşayla gelmiş ama artık ne doğru ne yanlış bunları ölçecek, biçecek. Ona göre de e, karar vereceksin. Evli ve çocukları olan bir boğa burcuysanız veya kendi başına bir çocuklarını büyütmeye çalışan bir boğa ebeveyniyseniz çocuklarınızın sorunları, okullar açılacak, okul masrafları, giyimiydi vesaire veya yeni bir okula çocuğunuzu yazdıracaksınız. Bununla uğraşma durumunuz var. Çok şeyleri içinde öldürmüşsün. Çok kırılganlıkların olmuş. Yalnız kaldığını hissetmişsin. E, anlaşılmadığını hissetmişsin. Ama dediğim gibi olayları dengeliyorsun. Artık olayları istediğin yöne yönlendirebilirsin. Ee, adalet e, senden yana. Düşüncelerinde net ol. Sabit fikirli olma. E, planlı hareket et. Duygusal davranma. Senin kazancın olacak. Evet, karamsarlık var. Özellikle hukuksal bir süreciniz varsa, bir davanız, bir mahkemeniz varsa, bu yüzden biraz karamsarlık yaşıyorsanız kısa zamanda üstesinden gelinir inşallah. Şöyle diyeyim, haklı bir davası olan bir davanız, bir mahkemeniz varsa Ya Hakim Celle Celaluhu, bunu sürekli tekrar edin. Faydası dokunacaktır. Asker, polis, yakınınız veya sizlerden biri varsa bir e, yer değişikliği veya bir dönüş gündeme gelebilir. Evet, maddi manevi bir güzellik var. Sabırla davranırsan da parasal konularda ilgili sabrının karşılığını alacağın ve sevineceğin bir durum söz konusu olabilir. Hadi bakalım. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Hala buradayım ben. Bana oradan ulaşabilirsiniz özel bakım için. Hayvanlarımızı lütfen ihmal etmeyelim. Yasaklar konmuş. Sokaktaki hayvanlar beslenmesin diye. Ee, sadece şaşırıyorum. Çünkü ben şuna inanıyorum ki yaratan bu dünyayı bütün mahlukat için yarattı. Sadece biz insanlar için yaratmadı. E, tabii ki hayvanlara eziyet ve e, zulmedenlerin de vicdan meselesi. E, Allah büyüktür. Mutlaka hayvanları seven, koruyan olacaktır. Lütfen mamalarını, sularını ihmal etmeyin. İmkanınız varsa da bir hayvan sahiplenin. Bir cana can olun. Güzel bir hafta geçirin. Huzurlu, mutlu, sevgi dolu bir hafta geçirin. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.